Hrant Dink'i bu ülkeye, bu toprağa bağlılığı nedeniyle bir kere daha rahmetle anıyoruz. Hrant Dink'in katlinin de içinde bulunduğu süreci AK Partili arkadaşlarımızı bir kere daha hatırlamaya davet ediyorum. O sürecin nasıl bir siyaset seçilmiş iktidara karşı yönetilen bir süreç olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Bugün cezaevlerinde birçok kadın çocuk varken birçok mefluç halde hasta halde yatan hasta varken çeşitli sebeple tahliye ettirilmeyip o gün samasının tahliyesinin de yargı sistemimizin çok acı bir sonucu olarak hatırlatmak gerekiyor. Son olarak bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bir sorumluluğunu hatırlatmak istiyorum. O da şudur. Bu yasama dönemi içerisinde 12 Temmuz 2023 günü bu genel kurulda bir torba yasa içerisinde 12. maddede yapılan düzenleme ile şartlı salı verme imkanları kimin lehine hangi sonuçlar üreteceği tartışılmadan sonuçlanıldı. O gün burada gene komisyon sıralarına şu soruyu sormuştuk. Bu madde neden Adalet Komisyonu'na gitmedi? Adalet Komisyonu'nun AK Partili üyeleri bırakınız muhalefeti bu maddeyi neden yeterince tartışmadı? Bugün o gün Samast'ın tahliyesinde 12 Temmuz'da bu meclise çıkan kanunun etkisi yoksa dahi o gün Samast'a benzeyen onu bilmiyoruz. incelemek lazım. Birçok suçlunun bu şartlı salıverme yasası nedeniyle bugün sokakta aramızda olduğunu ve Türkiye'yi maalesef İçişleri Bakanının her gün açıklamaya doyamadığı bir suç ve operasyon ülkesine çevirdiğini bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Teşekkür ederim.